Doğru.
Yani Muharrem Erkek diyor ki sınırımızda başkası olacağına P Y D olsun.
Doğru.
Bizim için hiçbir sakıncası yok bunun diyor.
Ki biz bunu daha önce duyduk değil mi?
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu diyor ki C H P'li Muharrem Erkek'e C H P kimlerin elinde bir bakın ya diyor ya. C H P tarihin utanç vesikasıdır. Emperyalizmin operasyon çocukları bunlar diyor. İçişleri Bakanı söylüyor bunu. C H P'nin Mersin Belediye Başkanı iyice artık akıllara zarar. Vahap Seçer diyor ki terör örgütlerine e, bu işte kan kusturan silahlarla ilgili olarak Cumhuriyet bunun için kurulmadı. Hep öldür, öldür, tank, top, tüfek, hep öldür, öldür. Cumhuriyet bunun için kurulmadı. Ne işimiz var <laughs> bizim silahlarla falan diyor. Holokopter diyor. <laughs> Holokopter, Cumhuriyet diyor, holokopter için kurulmadı diyor. <laughs> Tövbe estağfurullah. En son C H P'ye katılan bir e, rozetli, rozeti de Kılıçdaroğlu tarafından takılan biri var. Şırnak Barosu Başkanı Nuşirevan Elçi. Sen bununla ilgili bize bu e, şeyde ilk haberi yapan isimlerden de birisin. Bunlar arka arkaya dizdiğinde abi C H P kendini itiraf etmiş olmuyor mu ya?
Şimdi senin vasıtanla sürekli konuşuyoruz abi burada da. Önce işte aslında bu güçlendirilmiş parlamenter sistem meselesinin ne manaya geldiğini konuştuk. Ee, Mersin'deki saldırı sonucunda bir baktık işte yıllar önce C H P bir tane sözde gazeteciyi işte cezaevindeki gazeteciler raporunda ismini geçirmiş. Bir gördük ki saldırıdan sonra işte yanında Kalaşnikov'la Öcalan posterinin önünde bu gazeteci abla poz veriyor. Ee, orada da bir gazetecilik faaliyeti yürütüyor aslında nispeten. Bir iletişim faaliyeti var yani orada. Dolayısıyla ne diyorlardı? İşte biz bunların terörist olduğunu bilmiyorduk ki nereden bilelim? Ee, alınlarında yazmıyor ki falan diyorlardı. Ama ya çok enteresan. Mesela şunu da bilin değil mi? Bu e, az önce bahsettiğin yeni C H P'ye katılan e, eski, yok hala baro başkanı galiba. Baro başkanının geçmiş paylaşımları var. Evet, e, ilk haberi yapan benim. Ya paylaşımlarından bu adamın P K K'lı olduğu belli zaten. Yani net bir şekilde. Ve eminim ben e, haberde de yazmıştım. Herhalde bu şeydir. Bir şekilde referans olarak C H P Genel Merkezi bunu kullanmıştır diye düşünüyorum. E, çünkü bu da bir referanstır yani. Yaptığı paylaşımlar çünkü çok ilginç paylaşımlar. E, dolayısıyla böyle bir ortaklık durumu, evet biz hep konuşuyoruz. Sürekli şey yapıyoruz, delil ortaya koyuyoruz. E, ortada bir ortaklık var, beraber hareket ediliyor, ortak bir amaç var. Ortak bir amacın ne olduğunu da söylüyoruz. Yani oradaki işte e, özellik meselesini güçlendirilmiş parlamenter sistem içerisine yedirip e, belediyelere bir özerklik alıp H D P buradan kendi istediğini alıp, dolayısıyla P K K kendi istediğini alıp C H P'de yoluna iktidar olup bir şekilde devam etmek istiyor. E, Burada bir ortaklık meselesi söz konusu. Bugün işte mesela sen az önce hatırlattın, ben Fatih Altaylı'nın söylediklerini de hatırlatayım. Bunu biliyorsun hep bir arada değerlendirmek lazım. İşte Şebnem Korur Fincancı'nın söylediklerini, işte bu T S K'ya atılan kimyasal silah kullandığı iftirasını, Fatih Altaylı'nın ya sınırda işte IŞİD olsa daha mı iyi? Bak o zaman görürsünüz işte gelsin P Y D olsun sınırda. Ee, onlar en azından bir şekilde onlarla geçinilebilir, biz idare edebiliriz demesini. Ya ortaya böyle konulan tablo tam olarak bu. Bugün de işte e, başka bir mesele var. Yine zaten şey yazacağım artık abi title olarak. E, sözde gazeteci P K K'lı uzmanı falan gibi bir şey yazacağım. Çünkü bu haberler hep e, ben bir şekilde ilgilenmeyi seviyorum ve bir şekilde de hep bana denk geliyor e, böyle haberler.
Hep de senden alınıyor, haber yapılıyor sonra başka gazetelerde.
Evet ya, çünkü bu ya çok benim
Tabii onu biz anlıyoruz yani onlar yazmadıkları için senin adını şey olmuyor, pek farkında olmuyor okuyucu ama biz anlıyoruz. Ben bunu Emre Efser'den okumuştum canım. Emre Efser çıkarttı bu tweetleri, yazdı tek tek falan diye biz farkında oluyoruz da okuyucu farkında olmuyor. Olsun, hizmet sayalım.
tabii ki tabii ki. Ee, yani şu var, benim böyle insanların gözünün içine baka baka, mesela sen az önce söyledin ya işte özgür basın susturulamaz değil mi abi? Şeyden bahsettin. Ee, Enver Aysever'in hikayesinden bahsettin mesela.
Evet.
Ben keyif, keyifle izledim buradan seni. Ya <laughs> ya insanların gözünün içine baka baka işte gazeteciler susturulamaz. Bunlar gazetecilik faaliyeti yapıyorlardı. Siz basını susturmaya çalışıyorsunuz. İnsanların sesini kısmaya çalışıyorsunuz falan dedikçe bana bir şeyler oluyor yani. Ben acayip derecede rahatsız oluyorum bu konudan. Çünkü ya o kadar bariz durumlar var ki Erem abi. Ya insanlara bu hikayeyi hala nasıl anlatıyorlar ve insanlar, bak bu şeyden bahsetmiyorum.
Ya.
Ee, yani P K K'yı bırakın P K K'lılar savunsun ya. Bak bu, bu, bu işin normali. Ama P K K'lı olmayan e, bir şekilde ne bileyim bir C H P seçmeni, ulusal bir seçmeni ya da normal bir vatandaş, hani işin siyasi tarafı da bir kenara. Ya Türkiye'de gazeteciler tutuklanıyor, bak kardeşim gazeteciler gene tutuklanmış falan diye girince konuya e, bu beni inanılmaz derecede rahatsız ediyor. Çünkü burada kocaman bir yalan var. Kocaman bir iftira var yani.
Peki C H P böyle kendi kendini itiraf ediyor. Bu şey var ya hani en son şeye katılan e, e, Rozet'in de Kılıçdaroğlu'nun taktığı adam. Bu şimdi milletvekili seçilirse, bir şey olursa, bilmem ne olursa dokunulmazlık zırhı alacak değil mi?
Evet.
Sonra ne olacak? Siyasetçi bu. Özgür siyaset falan.
Sonra ne olacak? Ee, nasıl H D P'li milletvekili meclisin odasından P K K kanalına bağlanıp Türk ordusuna iftiralar atıyorsa, e, C H P'li milletvekili de aynısını yapmaya devam edecek. Çok fazla değişen bir şey olmayacak. Bak gene aynı örnek e, bu. Çok ağır meseleler bunlar. Ya beni inanılmaz derecede rahatsız ediyor ve ben gerçekten ya böyle haykırmak istiyorum, ya bağırmak istiyorum ben bunları gördüğüm zaman. Ee, şimdi bak mesela bahsedelim. Geçen gün yine e, dokuz tane gazeteci tutuklandı.
Evet.
Sözde gazeteci. Sözde gazeteci tutuklandı. yirmi beş Ekim'de gözaltına alındı. Ee, daha sonra dört gün gözaltında kaldılar. Sonra tutuklandılar. Yine belli odaklardan sesler yükselmeye başladı. İşte gazetecilik faaliyeti yapıyor bunlar, işte siz basını susturmaya çalışıyorsunuz. Basın üzerinde inanılmaz baskı var. Türkiye tutuklu gazeteciler cenneti gibi. Yalnız burada birazcık mesela bu meselede C H P biraz akıllanmış. Böyle en üst kademeden henüz bir ses gelmedi. Çünkü ben şeyden falan bekliyordum. Geçmişte biliyorsun birkaç ay önce bundan Kemal Kılıçdaroğlu e, grup toplantısında on altı sözde gazetecinin tutuklandığını söyleyip bunlar ne yaptılar falan diye bir soru sormuştu. Biz de buradan tek tek anlatmıştık hem Twitter'dan hem e, yaptığımız haberlerden. Tek tek bunlar bak bunları bunları yapmışlardır diye. E, şu anda herhangi bir C H P'nin üst kademesinden bir ses çıkmış değil ama e, ortak bir nokta var burada. Savunanlar kimler? Savunanlar FETÖ'cüler ve P K K'lılar. FETÖ'cüler ve P K K'lılar en üst seviyeden e, sesleri çıktığı inanılmaz yüksek bir tondan e, bunları savunuyorlar.
Hatta bunlardan birinin seninle birinin arasında bir şey de oldu değil mi Twitter'da?
Gazeteci olduklarını iddia ediyorlar. Evet, bir tane gazeteci görünümlü P K K'lı geçmişte o on altı e, tutuklu gazeteci e, haberini yaptığım zaman e, işte bizim haberimizi alıntılayıp şey demişti, yani bunlar sarayın adamları, emniyete çalışıyor bunlar, işte e, algı yapmaya çalışıyorlar gibi e, böyle iddialarda bulunmuştu.
Sana
E, şu an kendisi de e, tutuklandı içeride. Ya şu, mesele aslında şu tarafı ilginç.
o sonunda o da tutuklanıyor değil mi?
Bakıyorsunuz. Evet evet şu an bu dokuz tane e, tutuklanan söz, sözde gazetecinin içerisinde o da var.
Çok güzel.
Şimdi kime operasyon yapılıyor? Bak şöyle bir iddia var bu arada. Onu da söyleyeyim. Bunu herhalde duymamışsınızdır daha önce. İddia şu: altı yedi Eylül'ün yıl dönümünde bu dokuz tane sözde gazeteci büyük bir provokasyon yapacaktı.
Hı.
Doğu'da ve Güneydoğu'da. Ve emniyet bunun istihbaratını aldı ve böyle bir operasyon yaptı. Böyle bir iddia var. Tabii bunu bilmiyorum e, ne kadar doğru olup olmadığını ama böyle büyük bir iddia var yani. Bunun dışında zaten şöyle, iki tane kurumda çalışan bunlar sözde gazeteciler. Bir tanesi Mezopotamya Haber Ajansı, diğeri de Jin News. Bunlar zaten P K K'nın resmi haber kuruluşu gibi çalışan e, Kurumlar, medya kurumları, sözde medya kurumları tamamen bölücülük yapan, tamamen propaganda ve dezenformasyon faaliyeti yapan kurumlar. Yani az çok girdiğiniz zaman zaten e, Mezopotamya Ajansı'nın da, Jinnews'in de ben bazı haber örnekleri paylaştım burada. Yani işte Öcalan öven, e, işte ne bileyim P K K öven falan şeyler, kurumlar yani sürekli bunu yapıyorlar. Burada çalışan insanlar bunlar. Peki yani kişisel faaliyetleri ne olabilir bu kurumlarda çalışan sözde gazetecilerin? Şimdi iki tane temel faaliyetleri var Erem abi. Bir tanesi P K K propagandası yapmak. Açık ve net bir şekilde. İkincisi de yani onların işte tırnak içinde düşman olarak gördüğü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yıpratmaya çalışmak. Onunla ilgili dezenformasyon faaliyeti. Mesela ne yapıyorlar? İşte bir tane kadın var. Yazı işleri müdürü. Diren Yurtsever. Şimdi az önceki meseleye geleceğim. Sen dedin ya bu adam vekil olursa, dokunulmaz zırh alırsa ne olacak diye. Şimdi Ömer Faruk Gergerlioğlu'yla bir tane şey yapıyor. H D P milletvekili. İnsan hakları savunucusu Ömer Faruk Gergerlioğlu. Öyle diyor kendine. Ee, ama şey genelde
Çoğunlukla FETÖ hakları savunucusu ama.
ha aynen öyle. Genelde o insan kategorisinin içerisinde P K K'lılar ve FETÖ'cü teröristler giriyor. Şimdi Mustafa Koçak diye bir adam var. Adam şehit savcı Mehmet Selim Kiraz'ı katleden Bahtiyar Yayla'ya silah temin etmek suçundan hapis cezası alıyor, yargılanıyor. Adam içeride adil yargılanmak istediği için ölüm orucuna başlıyor ki benim çok takdir ettiğim, çok savunduğum bir eylem çeşididir bu da. Ee, ölüm orucuna başlıyor ve ölüyor. İşte bilmem iki yüz seksen gün sonra ölüyor. Ee, bu
Oruç insan öldürmez ya. Onun yaptığı oruç değildir. Başka bir şeydir.
yani ismi en azından ölüm orucu. Yani e, destekliyorum ben şahsen. Bu, bu eylem şeklini destekliyorum. E, Diren Yurtsever hemen Ömer Faruk Gergerlioğlu'na bağlanıyor canlı yayında. Bunu değerlendiriyorlar ve diyorlar ki adil yargılanma istiyor bu adam. Başka bir şey istemiyor. Şimdi benim beni var ya bu adil yargılanma meselesi çok dikkatimi çekiyor Erem abi. Bu, bu böyle bir jargon var. Ee, buna maalesef geçmişte bazı D H K P C'li teröristlerin e, bu talebini değerlendiren bizim hani muhafazakar bildiğimiz hukukçular da buna destek vermişti geçmişte. Çok üzücü durumlar bunlar. İşte adil yargılanmadan kastımız ne? İşte adam bir suçlu e, mahkemeye çıkıyor, ceza alıyor, hapse giriyor ve diyor ki ben adil yargılanmadım. Neye göre adil yargılanmadı? Kim diyor bunu mesela? Hangi, ya sen hakim misin, savcı mısın? Bunu diyen kim? Ya şimdi Doğal bir akış var. Hiçbir suçlu zaten ceza aldığı zaman ben bunu hak ettim ya, bu çok adil bir karar demez herhalde. İçeride diyor ki ben adil yargılanmadım. Buna tepki göstermem lazım. İnsanlar da diyor ki evet sen adil yargılanmadın. Ee, bunun böyle olmaması lazım diyor. Yani bu da aslında temel olarak hukuk sistemine olan işte güven, hukuk sistemine bir güvensizlik oluşturmak için yapılan bir şey.
E geçen mahkemeyi ne hale getirdiler?
Evet, mesela adil yargılanmadan zaten kasıt şu.
<clears throat>
Sen her şeyi yapacaksın e, ama mahkeme sana diyecek ki sen doğru olanı yaptın.
Hiç cezası olmayacak.
Tabii ki. Yani sen bu ülkede bir tane cumhuriyet savcısını katletmek için katleden adama e, bir silah temin edeceksin ve mahkemeye çıktığın zaman diyecek ki sen doğru olanı yaptın. Bravo, tebrikler. Hatta seni ödüllendirmemiz lazım falan diyecek. Adil yargılanmadan anlaşılan şey bu. Ve bu ülkenin vatandaşlarının ödediği vergilerle maaş alan bir tane milletvekili çıkıp bir P K K'lı sözde gazeteciyi de bir cumhuriyet savcısının şehit edilmesi meselesindeki e, sanığı burada tutukluyu savunabiliyorlar. Onun adil yargılanması gerektiğini filan anlatıyorlar insanlara.
Devleti uyuşturucu satıyor denmesine ne diyeceğiz?
Ya şimdi bunun bir sonu yok Erem abi. Hani o kadar artık e, iş böyle sıkıntılı ve laçka bir duruma geldi ki ana muhalefet lideri devlet uyuşturucu satıyor diyor.
Ya.
Milletvekili P K K'nın kanalına bağlanıyor. Diyor ki Türkiye diyor savaş suçu işliyor diyor. İşte savaşa ayırdığı bütçe bu kadar diyor. E, bu kadar para harcıyorlar. Tamamen buradaki sivilleri öldürmek için diyor. Orada bir e, ithamda bulunuyor. Yani e, şeyin bir şeyi yok, sınırı yok artık. Yani bu, bu işlerin artık bir sınırı yok. Bak yarın bir gün çıkacaklar diyecekler ki bunlar gazeteciydi. Daha önce gördük yani bunu. Bunlar gazeteciydi ve siz e, iktidarın tırnak içinde suçlarını örtbas etmek için siz bu gazetecileri tutukladınız. Neden? Çünkü onlar sizin suçlarınızı anlatıyorlardı, yazıyorlar, çiziyorlardı. Aslında ne yapıyorlar? İşte aslında savcı öldüren teröristleri savunuyorlar kendi medya kuruluşlarında. Temeli bu. Yani Türkiye Cumhuriyeti savcısını öldüren teröristleri savunuyorlar. Ne yapıyorlar? Devam ediyorum. İşte Öcalan için Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'nden başvuru haberi yapıyorlar. İşte serbest kalması için. Sonra bakıyorsun, aa kim var? C H P Grup Başkan Vekili, Milletvekili Özgür, Özgür Özel var Mezopotamya Ajansı'nda. Kimin konu? Tutuklanan P K K'lı gazeteci, sözde gazeteci Diren Yurtsever'in konu yirmi iki sıfır dört iki bin yirmide toplumcu bir anayasa yapılmalı başlıklı bir konuşmada C H P milletvekili konuk olmuş ve konuşmuşlar, röportaj vermişler. Şimdi buradaki gazetecilik title'ı çok önemli Erem abi.
Ee,
Tövbe estağfurullah ya.
Steve Phillips'ti galiba. Bir adam vardı, bir C E O. Ee, bu adamın bir teorisi vardı. Adam şey diyordu, yanınızda bir merdiven taşırsanız istediğiniz her yere girebilirsiniz. Hatta bununla alakalı sosyal deneyler yapıyorlardı. E, videolar çekiyorlardı. Hakikaten yanında böyle adamlar merdiven taşıyorlar abi. Sinemaya giriyor. Hiç kimse bir şey sormuyor mesela. Tiyatroya giriyor. İşte müzeye giriyor falan. E, kimse bir şey sormuyor. Neden? Çünkü onun orada bir iş yaptığını, orada çalıştığını falan düşünüyor. Şimdi Türkiye'de en kolay beşinci kol faaliyeti ya gazetecilik kisvesi altında ya da sivil toplum kuruluşları kisvesi altında yapılıyor. Çünkü gazeteci her yerde, her şartta ve koşulda olabilir. Yani suç mahallinde de olabilir, savaş mahallinde de olabilir. Ya kimse bunu sorgulamaz.
Evet olur.
Ee, ne, ne yapıyorsun sen? Gazeteciyim ben. Haber yapıyorum. Haber için buradayım. Yani batakhanede de yakalansam e, dersin ki ben gazeteciyim ya, bakıyorum haber yapıyorum ben yani. Bak bunun bir açıklaması var ve dünyanın her yerinde bu açıklama geçerli. Dolayısıyla buradaki gazeteci kimliği çok çok önemli ve en kolay beşinci kol faaliyetinin yapılacağı şey. Ya kimseye terörist diyemiyor.